Evet arkadaşlar, hepiniz Fizyo Yetiş kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere lokomotor sistemden kasları anlatacağım. Hemen başlamak istiyorum konuya. Kaslar. Latince ismi ne bunun? Musculus. Musculus kasların Latince ismi. Ve çok eski zamanlarda insanlarımız kasın şeklini, burada size görsel bırakacağım. Kasın şeklini neye benzetmişler biliyor musunuz? Küçük bir fareye. <laughs> Çok ilginç değil mi? Ben duyunca çok şaşırmıştım. Küçük bir fareye benzettikleri için muz kelimesi buradan geliyormuş. Fotoğrafı bakın bakalım, sizce benziyor mu? <laughs> Ben hiç benzetemedim. Bakalım. Genel bilgilerine bakacak olursak. Kasları inceleyen bilim dalına miyoloji adı veriyoruz. Loji zaten bilim dalı demek, miyo da kas demek oluyor. Ve vücudumuzda yaklaşık olarak 600-700 civarında iskelet kası var. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir fizyoterapistin işi ne? Kas. Ve biz fizyoterapist olarak 600-700 tane kasın origosunu, insersiyosunu, fonksiyonunu, sinirini, kasın lezyonunda olabilecek hastalığı, belirtileri, osunu, busunu hepsini kim biliyor arkadaşlar? Tabii ki de fizyoterapistler. Ne harika varlıklarmışız. Kendime yükselme seviyem. 600-700 tane kasımız var yaklaşık olarak. Ve vücut ağırlığının yaklaşık %40-43'ünü kaslar oluşturur. Bu ne demek? Ben mesela 80 kiloyum farz edelim. %40'ı kastan oluşuyor demek oluyor. Kas hücremiz kontraksiyona uyarlanmış hücrelerden meydana geliyor. Kas hücresinin ismi ne? Kaslifi. Bunu hemen anlatacağım biraz sonra. Kas hücresi kontraksiyona uyarlanmış hücrelerden meydana geliyor ve bu hücreler kasıldığı zaman, kasalım hemen, bisepsimi kasıyorum, hop, ne oldu? Kısaldı ve kalınlaştı değil mi? Boyu uzadı şu an, hop kastım, kısaldı ve kalınlaştı. Yani demek istediğim, hücreler kasıldığı zaman kısalır ve kalınlaşır ve tutundukları vücut kısmını hareket ettirirler. Zaten kaslar aktif, hareketin aktif unsurudur, tamam mı? Eklemler konusunu anlattığımda da bunu söylemiştim. Hareketin aktif kısmını kaslar, pasif kısmını da eklemler oluşturuyor demiştim. Şimdi gelelim kasın Görevlerine 5 tane görev sayacağım arkadaşlar. En önemlisi yürüme, konuşma, çiğneme, kan dolaşımı ve birçok hareketin sorumlusu kaslardır. Eğer senin kasın çalışmıyorsa yürüyemezsin. Eğer senin çenendeki kaslar çalışmıyorsa konuşamazsın. Eğer senin bağırsaklarındaki kaslar çalışmıyorsa beslenmeni sağlayamazsın diyor kaslar. Neymiş birincisi, yazalım hemen. Yürüme, konuşma, çiğneme gibi hareketlerden sorumludur. Hareketlerden sorumludur. İkincisi eklem stabilizasyonu. Eklemlerimizin sabit durmasını sağlayan yapılar da kaslardır. Eklemleri stabil tutuyorlar. Üçüncüsü yer çekimine karşı koyarlar. İster ayakta ister otururken. Her kasın bir kas tonusu vardır ve bu kaslar yer çekimine karşı meydan okurlar. Eğer kaslarımız çalışmasa hop iskeletimiz hop yere çöker. Yani hiçbir işe yaramaz. Dördüncüsü ısı üretimini sağlarlar. Şimdi düşünelim. Kış ayındayız, dışarı çıkıyoruz ve montumuzu evde unutmuşuz. Hop ne oluyor? Vücudumuz titremeye başlıyor değil mi? Hatta çenemiz bile titremeye başlıyor. Bu neden? Vücudumuzun ısıya ihtiyacı var ve ekstra ısı üretmesi gerekiyor. Normal olarak kaslar titremese de vücut için gerekli ısının %85'ini kaslardan elde ediyor vücudumuz. Bayağı bir yüksek bir oran değil mi? %85. Ve son olarak da peristaltizm ve sirkülasyonu sağlıyor. Peristaltizm. Peristaltizm ne demek biliyor musunuz? Bağırsaklarımızı düşünün. Bağırsakların yapısı nasıldır? Şöyledir değil mi? Şöyle bir bağırsağımız var. Şimdi şurada bir besin var diyelim. Bu besinin hop yer çekimine karşı meydan okuyup yukarı çıkması lazım ki yoluna devam etsin. Peristaltizm demek bağırsakların buradan sıkılıp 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 hop yer çekimine karşı hareket etmesi demek. Bu peristaltizmi de kaslar sağlıyor.
Şimdi gelelim kas dokusu tiplerine. Kas dokusu tipleri. Bunun tablosunu size görsel olarak atacağım. Fakat buradan da yazmak istiyorum. 3 tane kas doku tipimiz var. İskelet kası, düz kas ve kalp kasımız. Bunların yerleşkesine bakacak olursak en kolayından başlayayım, kalp kası. Kalp duvarında yani miyokardiyumda yer alır. Düz kas içi boş olan organlarda ve damarlarda yer alır, iç kısımda. İskelet kası da iskelet çevresinde yer alır. Bunların neyine bakalım? İstemli ya da istemsiz çalışmasına bakalım. <clears throat> Tekrar kalpten başlayalım. Sen şimdi kalbini bugün çalıştırmamak isteyebilir misin? Sen bugün çalışmaya çok yoruldun ya da dün mesela sevgilinden ayrılmışsındır. Kalbin çok yorgundur, üzgündür. Sen bugün çalışmaya istirahat diyebilir misin? Diyemezsin. Ya nasıl diyesin ki? Düz kasa gelelim mesela, organlar. Sen damarına, sen bugün çalışma çok yoruldun, damarın istirahat etsin diyebilir misin? Diyemezsin. Bu ikisi istemsiz çalışır. İskelet kası ise normal, istemli olarak çalışır. Biceps kası. İstedim kasıldı, istemedim kasılmadı. İstedim kasıldı, istemedim kasılmadı. Birçok insanımız bütün gün yatakta ne yapıyorlar? İstemli olarak kaslarını çalıştırmıyorlar. <laughs> Biz ne diyoruz onlara? İstemli olarak kaslarınızı çalıştırın, spora gidin, onu yapın, bunu yapın. Ama yok, onlar istemli olarak yatakta yatıyorlar. Bu yaptıkları şey iskelet kası. Yani istemli, istemsiz, istemsiz oluyor. Bu arada kalpte örnek olarak aşk meşk işi verdim de kalbin aslında öyle bir görevi yok. Kalbin elimizdeki kolumuz gibi, yani diğer organlardan hiçbir farkı yok. Sadece görevini yapıyor arkadaşlar. Buna o kadar yük yüklemeyin. Yok aşkmış, sevgiymiş, kalbin öyle şeylerle ilgisi yok. Bu tamamen psikolojik, ruhsal, insanlarımız öyle düşünüyor. Neyse, gelelim iskelet kasına. Ya da dur ya, daha başka şeyler de söyleyecektim. Yerleşimini söyledik. İstemli istemsiz onu söyledik ve çizgilenmesine bakalım. Şimdi iskelet kası ve kalp kasımız çizgili kastır. Düz kas çizgisizdir. Bunu ezberleyeceksin, yani bunun başka bir yolu yok. Ama şöyle düşünebilirsin. Damarlar çizgisizdir diye düşünebilirsin. Ne düşündün <laughs> bilmiyorum. Neyse.
şunu söyleyeceğim size. Kasılma hızı ve kasılı kalma süresi. Böyle bir şey var ve bunların ikisi birbirine zıt. Mesela iskelet kasında. İskelet kası hızlı kasılır. Bisepsten gene örnek vereceğim. Hızlı kasıldı fakat kasılı kalma süresi azdır. Hızlı kasıldı, kasılı kalma süresi azdır. İskelet kasına bakacak olursak kasılma hızı fazla, kasılı kalma süresi azdır. Düz kasa bakacak olursak organlarda olan kas, damarlarda olan kas. Şimdi damarımız ya da organlarımız sürekli kasılan bir kas, tamam mı? Kasılı kalma süresi uzundur bunun. Uzun. Birbirine zıt dedim ya, bu uzunsa yani fazlaysa bu sefer kasılma hızı yavaş olacak, anladın mı? Düz kas kasılma hızı yavaştır. Kasılı kalma süresi uzundur. Çünkü sürekli kasılıyorlar. Kalp kasına bakacak olursak bu kendi halinde, kendi kafasına göre. Kasılma hızını da orta, kasılı kalma süresi de orta olarak geçiyor. Bu tamamen ayrıca bir kastır. Şimdi gelelim teker teker bakmaya. İskelet kası. Bu nedir? Kas lifi. Kas lifi nedir? Kas hücresine kas lifi denir. Yani kasın en temel noktasıdır. Bir kas hücresi kas lifinden meydana gelir. Bu kas lifini saran yapıya endomisyum adı verilir. Endomisyum. Bu arada misyum böyle yazılmıyor da ben böyle yazdım. Normalde Latince farklı yazış tarzı var. Endomisyum. Ve kas lifi, birden fazla kas lifi bir araya gelince kas lifi demeti diyoruz biz buna. Ve bu birden fazla kas lifinin bir araya geldiği şeyi saran yapıya da perimisyum adı veriliyor. Perimisyum. Ve tamamen bir kasın tümünü saran yapıya da epimisyum adı veriliyor. Yani bunun küçükten büyüğe sıralanışına bakacak olursak en küçük, en temelde kas lifi var. Bunun dışında endomisyum, bunun dışında perimisyum, bunun dışında da <coughs> epimisyum vardır arkadaşlar. Zaten tıbbi terminoloji dersinde epinin, perinin ve endonun ne demek olduğunu size öğretmiştim. Epi neydi? Üst. Peri neydi? Çevre. Endo neydi? İç. İç kısımda endomisyum, çevresinde perimisyum, en üstünde de epimisyum vardır diyebiliriz. Bu da bu şekilde. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun devamı part 2'si gelecek. Takipte kalın.